Bugün pazartesi akşamüstü. Bu da diğer bir besleme alanı. Çok teşekkür ediyorum Süleyman Hocama ben göndermiş olduğu mama ve konserveler için. Bu da diğer bir besleme alanı. Yiyin yemeğinizi lütfen. Hızlı hızlı yiyin. Ben burada bekliyorum. Sonra öbür tarafa gideceğiz. Tamam mı? Hadi. Sırtı beyaz. Tut, üstüme atlama, üstüme atlama, üstüme atlama. Tamam, düşüyorum, düşüyorum. Ben senin kadar kuvvetli değilim. Herkes yemeğini yesin. Baba kısım diğerleri nerede? Ha, zeytin orada, kömür orada. Gel buraya da koydum bak mini siyah. Gel buraya da koydum. Taksiyle getirdim. Aldığım suları böyle getiriyorum, buraya koyuyorum. Buradan da o kayalıklara götürüyorum. Her gün birer tane. Artık bunlar Allah'a emanet. Çünkü gelip bunları da çalıyorlar. Evlerine götürüp içiyorlar. Gördüm bir tanesini. Nereye götürüyorsun dedim. Burada koymuşlar, ben götürüyorum dedi. Dedim onları köpeklere getirdim. Benim köpek kadar değerim yok mu diyor. Köpeğe veriyorsun, niye bana vermiyorsun diyor. Ama dedim köpek su bulamaz, o her yerden bulur diyor. Söyleyecek bir şeyim de kalmıyor artık yani, yüzsüzlük almış başını gitmiş. Ya insan gelir köpeklerin mamasını çalar mı burada ya? Size güzel bir örnek vereyim. Bugün burada besliyorum. Eskiden bir arkadaşım tavuk gönderiyordu. Tavuk getiriyorduk buraya sürekli. Bugün besliyorum. Şeyler vardı. Parça tavuklar. Böyle böyle parçalanmış kemikli tavuk eti falan vardı bu. Burada kadın geldi, bir yaşlı böyle. Çok da yaşlı değil aslında. 50 yaş civarlarında. Bu tavuk etlerini ne yapıyorsun dedi. Dedim arkadaş gönderdi. Köpeklere vermemi istedi. Ben de onun dileklerini yerine getiriyorum dedim. Baktı ama bunlar dedi çorbalık etmiş dedi. Bunlar dedi parayla satılan etler.
Ben bunlardan almak istiyorum. Ben dedim ki zaten size veremem. Çünkü sahibi bunları köpeklere verdi. Ben de emanetçiyim. Benim köpek kadar değerim yok mu diyor. Ben çok zordayım dedi. Açım dedi. Bari bunlardan dedi 2 kilo kadar alayım da dedi etli taraflarından, etli göğüsten. Alayım da onlardan dedi. Evimde çorba yaparım, tavuk yaparım, şunu yaparım, bunu yaparım. O zaman dedim teyze beraber gönderen kişiye soralım. Eğer onay verirse olur dedim. Arkadaşı aradık, sorduk. Arkadaş da dedi ki ona gerçekten ihtiyacı varsa alsın Kadir dedi. Ver bir torba. İhtiyacı olduğu kadarını alsın. Sen kalanlarını tavuklara dağıt. Teyzemiz de duydu bunu. Tabii ki ihtiyacım var dedi. Yani ama yine de teşekkür etti. Sonunda Allah razı olsun dedi. Torbasına doldurdu. Etli taraflarından gitti. Hem acı, çok acı hem de. Arkadaşlar afiyet olsun. Ben şimdi diğer bölgeye gidiyorum. Aşağıdakiler siz de gelin. Kömür, zeytin, maske. Gelin bu tarafa lütfen. Gelin bu tarafa arkadaşlar. Bak gidiyorum artık.